Nereye gittin? Arkandan geliyorum. Neredesin?
Buradayım.
Hani?
Zıplıyorum.
Hani?
Şuraya git. Oradayım.
<laughs>
Şuraya dayım.
Tam gördüm gördüm. Buradan mı ev çıkaracaksın?
Evet. Burası benim evim.
Apartman dairesi yapmaya karar verdin.
Aha.
Mantıklı. Burası, gir hadi.
Dur, daha yapmadım.
Yapmışsın.
Yapmadım. Daha şimdi yaptım şimdi. Bak az önce yapmamıştım. Işığı yok.
Tamam. Vay, manzarası da güzel. Caddeye bakıyor. O kapıyı açsana, bir balkona çıkayım.
Tamam. Açtım. Basayım. Şuraya basacağım. Sen de çık. Tamam mı?
Evet, açılmıyor ki.
Çık hadi. Ben basınca çıkıyor.
Hı, açtım.
Açıldı.
Vay, şezlong mu?
Kapatayım mı?
Sen bilirsin. Oh, yattım be mis gibi ya.
Kapıyı da kilitledim.
Şehir manzaralı, şehir manzaralı yatış.
Kapıyı kilitledim. Çıkacağım da ben aç diye.
Atlarım. Atlarım, balkondan atlarım en kötü. <laughs> Güzelmiş ha. Sen de gelsene buraya. Biraz sohbet edelim.
Geliyorum.
Biraz sohbet edelim manzaraya karşı. Vay.
Gelemiyorum. Geliyorum.
Gel gel. Gel kızım gel, yat şöyle ya. Manzara da güzel.
Hop kilitledim.
Sen ne giydin öyle kız? Pembe ayakkabılar.
Pembe al, pembeyiz.
Hı. Beğendim ha bu tarz, bu sefer tarzını. Bir de gülümseyen bir surat. Güzel.
Baba orada da gözlerinde güneş var.
Ben de gülümsüyorum değil mi?
Evet, ben peki az önce senin yüzünü takmıştım, haberin olsun.
Güzel. Şuradan atlayayım mı ben?
Atlama, ölürsün.
Öler miyim?
Evet.
Ölmem ölmem.
Hemen kahve hazırlayıp geliyorum.
Şuradan bir atlayacağım. Kahve mi yapacaksın?
Evet.
Birlikte yapalım, bekle.
Banlamayacağım seni.
Beni banlıyordun bir kere, banlamıştın.
Yok, onu sen banla dedin ya bana.
Denemek için yapmıştık ya. Hani nerede senin mutfağın ya?
Dur ya, ben biliyorum.
Burası giriş kapısı.
Burası zıplıyorum. Burası zıpla. Zıp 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 zıp.
Aa, salonda mutfak. Burası.
Salon mutfağı.
Ha, böyle değişik bir yer burası. Sadece stüdyo tarzı.
Ha, anladım.
Yemek yapıyorum.
Ne hazırlıyorsun buna? Ne hazırlıyorsun?
Kahve dedim ya. Değişik bir kek gibi bir şey, kahve yapıyorum.
Sen kahve yapana kadar ben bir turlayıp geleyim şurada ya.
Oha, daha bitirdim bile.
Yap, getirdin mi?
Bitirdim bak. Burada.
Koy şurada içerim artık. Üşüdüm ben biraz dışarıda.
Baba şuradan alınıyor. Şöyle aşağı doğru. Aşağı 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 aşağı. Aşağı şuradan sonuna kadar.
E sen yapmıyor muydun? Ben kendim yapacaksın.
Şuradan. Heh, İç.
Eh. Kahvemi de aldım yani. İyi yani. İyi bari. O ses ne?
Baba birisi havada helikopter çıkarmış uçuyordur.
Hani nerede, hiçbir şey göremiyorum. Merak ettim.
Yok, en havada. Bizim evin üstünde.
Helikopter çıkartılabiliyor mu? Biz de uçabilir miyiz?
Çıkartılabiliyor.
Deneyelim mi birlikte?
Olur. Hadi kalk.
Nereye gidelim?
Hadi. Helikopter çıkaracağız ya.
Nereye gidiyoruz?
Helikopter çıkarmaya.
Dışarıya değil mi?
Evet.
Tamam hadi.
Kapıyı kilitleyelim. Hırsız girmesin. Geliyorum, merdivendeyim, geldim.
Gel hadi. Şurada çıkaralım. Yolun ortasında. Helikopter çıkarma yerine gitmeyeceğiz değil mi?
Tamam.
Öyle bir yer yok değil mi?
Polis karakolunda var ama oradan çık. Orada düğme var ama o Robux'lu.
Hadi buradan çıkaralım. Buradan, burada, burada çıkar. Bakayım ne yapıyorsun?
Ben helikopter bulamadım.
Nereden bakıyoruz? Şuradan mı?
Aha, ben bulamadım.
Burada arabalar var kızım ya. Arabalar, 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 arabalar. Kepçe bile var. Tank bile var.
Kepçe. Aa, dondurma istasyonu.
Bot var, araba var, motosikletler,
Dondurma istasyonu.
gemiler. Helikopter yok kızım. Üzgünüm, helikopter yok. Köpek balığı var.
Köpek balığı gemisi o.
Tamam anladım. Geçenlerde kullanmıştın ya işte. Oo, off-road araçları var. At bile var.
Bu arada içine yatarak da sürüyor.
At çıkarıp ata biniyor mu? Binebiliyor muyuz acaba? Deneyelim mi? At geldi.
Bileyim.
Oha.
Aa, adını sil.
O nereye çıktı ya oraya?
Sil. Aa!
Dondurma aracım mahvoldu. Şu an.
Ama at çıkınca ata binmiyor ki kimse. Hah, bindim bindim. Ata bindim Ece.
Ay.
Aa, Ece ata bindim ata.
Allah, benim aracım geri geri gidiyor.
Sen dondurma arabasına mı bindin?
Evet.
Ben attayım ha, ata bindim.
Yoldan gidiyor.
Biraz var ya, çok havalı ha at. Ay şu biraz şunları hava atayım. Hey! Çekil oradan. Ayağımın altından çekil. Hey! Şu ne ya? Kendini havalı sanan bir şey var şurada. Ucube var. Şu ne şu? Şunu gördün mü? Havuzun kenarına gelsene, bir tane ucube var. Ne yapıyor orada?
Ya benim dondurma arabamın.
Hey!
Çocuk
Hey!
Masmavi gördün mü? Gel bakalım.
Ece sen neredesin?
Ben çiftliğe gittim.
Hangi at çiftliğine mi?
Evet.
Oha. Geleyim mi arkandan?
Gel.
Ne taraftaydı çiftlik ya?
Bu tarafa.
Kafam karıştı.
Ben seni götüreyim. Bu taraftaydı. Sen neyi bilmişsin ya?
Yanlış yere gidiyorsun bence.
Yok doğru. Deniz var ama neyse. Denizin kenarındaydı. Ben durunca istemezsen çıkıyor. Al sen ya.
Burada değildi. Yanlış yere gidiyorsun. Bence yanlış yere gidiyorsun. Hangi çiftliktesin bakayım bir. İşte köprünün oraya gitmem gerek.
Köprü mü?
Tabii.
Köprü mü? He. Görmemişim ben.
Ha, köprünün oradasın sen, evet ya.
Dondurma satacağım ben köprüde.
Hatta çok havalı ha, değil mi? Şöyle biraz şöyle bakayım.
Ben sana dondurma vereyim mi?
Çok havalı gidiyor ha at.
Hangi?
Ata bak ya. Çok havalı ya. Şu tarafta ne var acaba?
Baba benim yanımda ne var bakayım? He!
Of,
Gördüm.
havalimanının oraya geldim. Uçağa binilebiliyor mu?
Biniliyor. Ama sürülmüyor. Uçmuyor.
Binmeyi denedin mi hiç uçağa?
Denedim.
Tamam.
Ama girirdi.
Nasıl?
Girirdi.
Delirdi mi?
Girdim. Girebildim.
İçerisine mi?
Hı.
Vay. Otel bile varmış. Otelde ne var acaba? Şuna bakalım bir.
Ah.
Otelimiz hangisi bizim?
Baba otobüs çıkardım.
Ne?
Otobüs çıkardım. Çok değişik bir otobüs.
Bakayım.
Bak çok değişik. Böyle.
Tamam. Ben otelin oradayım şu an.
Otelin orada beni bekle.
Otelin içine girdim.
Otel nerede?
Motel yazıyor. Havalimanının orada.
Başkasının evine mi girdin yani?
Hayır, otele girdim. Otel.
Orada beni bekle.
Gel gel gel. Bu tarafa, yanlış yere gidiyorsun. Bu tarafa dön. Ya nereye gidiyorsun?
Otel burası ya.
Ha, evet evet evet. Yine oradan gel. Gel böyle.
Şimdi buradayım.
Gel gel, birlikte girelim otele. Ha, buranın.
Burada çıkarma yazıyor.
Gel, şurada bir asansör var. Asansörle bir yukarı gitmeyi deneyelim. Kimse yok ki, yetkili yok. Neredeydi asansör?
Şunu mu diyor? Bunu mu diyor?
Televizyon sesini az aç.
Bunu takip et. Ha, onu mu diyor? O işte şey çalışanın şey odası.
Ya. Otel falan, asansör falan yokmuş, yanılmışım. Çıkalım gitsin ya, hadi.
Tamam çıkalım gitsin. Gel benim otobüsüme bin.
Tamam da canım.
Gel benim otobüsüme bin.
Ece okula gitme zamanı gelmiş.
Kaç dakika?